Burası İngiliz Burnu. Foça'nın en güzel yerlerinden birisi. E, yıllar önce ağaçlar da dikildi ama maalesef gelen günübirlikçiler ağaçları kırdılar, mangalda kullandılar. Burada ihtiyaçlarını da giderecekleri bir yer yok. Her yer pislik içinde. Kırılan ağaçlar görüyorsunuz, şurada var. Bunları mangalda kullanıyorlar, yakıyorlar, gidiyorlar. Bazen de ormanı tutuşturuyorlar, kaçıyorlar. Ama hiçbir görevli olmadığı için bu tarafta
Burada yanık yer de var.
herkes istediği gibi, işte geçenlerde yanan bir yer. Yukarıda aynı şekilde.
Şu karşıdaki yanıma mangalı da çek abi.
Ee, ismim Gürsel Özay Günay. otuz beş kırk senedir buradayız. üç yüz doksan dört sahildeyiz. Ve zaman zaman tabii ki şikayetlerimiz oluyor. Ee, en önemli konu da yolun bu şekilde Şubat ayından beri bu şekilde kalması. Ve ilk yapılması gereken bence bu İngiliz Burnu'na giden bu sokağın, bu caddenin elden geçmesiydi. Maalesef altı yedi aydır bu şekilde ve pislikten her gün üç defa e, temizlik yapılmasına rağmen toz toprak içinde çıkamıyoruz hiçbir yere. Ee, onun haricinde tabii ki insanlar burada susuz kalmak istemez. Böyle bir çalışma yapılması gerekir ama bu çalışmanın yapıldıktan sonra da bu yolun halledilmesi gerekirdi. Ve defalarca uyarı yapıldı. En önemlisi de e, bu yolda tek yön yapılması yönünde e, bildirilerimiz oldu. Ama hiç dikkate alınmadı. Sürekli kazalar da oluyor burada. Kavgalar çıkıyor.
Evet.
En son birkaç gün önce yine yumruk yumruğa insanlar birbirine girdi. Ama uyarılar hiçbir zaman dikkate alınmıyor. Buraya gelen insanlar var. Sahilin durumu çok kötü. Bir aya yakın bir süre çakıllar kaldı.
Bir şey soracağım efendim. E, burada bu insanlar çok kalabalık bir şey görüyorum. Bir insan kitlesi görüyorum burada. Hemen hemen.
Anormal şekilde.